Aynı gün doğdular ve aynı adamla evlendiler, ikisi de on derece güneş yengeç. Güneş kadın haritasında eşin özelliklerini de gösterir.
Acun Efendi aynı gün doğan birbirine çok benzeyen iki kadın buluyor. Ama Fred'e yedek bulamıyor.
İstanbul'un en güzel kızları. Neredesiniz? Ver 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 ver.
Ver bakayım Akdo.
Wow wow.
Dört tane tekeri olan, kendine güvenen, turbolu turbosuz, atmosferik dizel, benzinli, tolyenli, metanollü herkese gider. Nefes alan herkese gider bu saat.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdi bilmez.
Mehmet abi nasıl? Uğraşıyoruz. Hayat devam ediyor. Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.
Hello?
Oh my gosh, baby, you wouldn't believe what happened. This guy hit on me and I told him I had a boyfriend.
Oh, that's crazy. Did he have gray sweatpants and a gray t-shirt on?
Wait, yeah, how'd you know?
<laughs> You know me, babe. Crazy intuition, but let me call you back. I gotta do something real quick.
All right, baby, bye.
All right, bye. Love you. You ready?
Diddy, is that you? No, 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 no!
Kaynımda var. Kaynımda da var. Aynı. Böyle çekme yapıyor. Evet.
E yürüyemiyorum.
Aynı kaynım.
Ya basamıyorum.
Kaynımda. Basamıyorum. Aynı. Böyle çekme yapıyor. Evet.
Ya altıma sıçacağım, tutamıyorum.
E, kaynım sıçtı benim.
Ya
korkuyorum.
Aynı kaynım.
Ne? Ali Kemal porno film çekerken mi yakalanmış?
By the way, you in the middle, what's your name?
My name is Mariko.
What's your real name?
Joselito.
Ya, bu,
Bu, bu ne, bu ne için kullanılıyor?
Patates matates kızartma, yağını süzmek için. Ne oldu, bilmediğimi mi düşündün lan?
Makarna için lan bu.
<laughs>
<laughs>
Tam böyle şeysin biliyor musun? Kurduğum böyle hayalimde kurduğum hayal kadın olur ya her erkeğin böyle.
He, neden?
Ev, evlenmek istediği böyle kadın olur ya.
Oğlum berber yazmayın. Çok almak istiyorsunuz. Bende de var. Kestirmedim. Ha? Gelin belanızı he. Bunlar senden mi geliyor hocam?
Ne oluyor ya?
Get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes.
Adana Demirspor konuşacağız.
O muydu?
Arda Güler konuşacağız. Bunun dışında Cihat'ın tatili konuştuk.
Konuştuk.
Bir paket preso bitirmiş. Maşallah. Hem de yirmi dörtlük.
Ne alaka şimdi? Abicim senin dediğin yer mal mal bir yer. Şimdi Peki sen şu an dünya üzerinde gelmiş geçmiş üretilmiş en iyi topu biliyor musun?
Nimbus iki bin.
Hayır. Kola Turkan'ın verdiği kırmızı beyaz top.
Peki siz Nimbus iki bini bilmiyor musunuz?
Biliyorum. Niye bilmeyeyim?
Ne?
Futbol topu.
Ne zaman?
Yılını nereden hatırlayacağım ya?
iki binin. Google'dan bakın abi.
Neymiş? Nimbus iki bin ne biliyor musun?
Ne diyor?
Harry Potter'daki uçan süpürge.
Oğlum ben sizi böyle çok sikerim lan. Siz bilmiyorsun ama.
Anne, kaç pilav eksik? Üç mü? Üç. Tamam, ben oraya getiririm pilavları. Tamam, yok, zahmet etme. Ben getiririm.
Beyefendi iyi misiniz? Beyefendi. Hemen sizin teneffüse başlıyorum.
Lan kaçın lan şuradan, bırak. Kadın can kurtaran da var, o niye gelmiyor?
Siz neyin peşindesiniz beyefendi?
Ya bırak hocam ya.
Wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods.
Hocam sizin arabayı biraz sürttüm de aklına evet kanka ya.
Canın sağ olsun.
Kanka ben mantı yiyeceğim. Sen ne yiyeceksin?
Mantı.
Kanka mal mısın ama?
Ali yeter artık, ayrılık bitti.
Kader sağ olsun.
Kanka biz ayrıldık ya.
Her şey bitermiş zamanla. İçimde kalmasın söyle.
İlla billahi lazim.
Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
Ben seni herhalde sevdim, sen beni herhalde sevdin. Ah.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Okay.
Tesbih tanesi gibi.
Ah pişti yar bira dünya harabe. Ah pişti.
Piyanist bana bırak.
Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods. Top notch whores get the most, not the lesser. Straight.
Là c'est clair, il me fait tomber. Je le vois, laisse tomber. C'est qu'il est frais, je vois flou. J'aime quand t'es là, c'est tout. J'ai dit oh, j'ai juré qu'on est plus que poteau.
Girls just wanna dance. Girls just wanna have fun. I don't know your plans.
If you're watching this, why are you so obsessed with me? Jeez, get a life.
And I don't understand, baby, why can't you?
Baby, I'm gonna treat you so nice, you're never gonna wanna let me go.
Pretty woman.